Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. PTT 1. Lig 36. hafta maçında Balıkesirspor evinde lider İstanbul Büyükşehir Belediyespor kendi evinde alacak. Balıkesirspor geçen hafta Kahramanmaraşspor'u 2-1'lik bir skorla yenmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye ise kendi evinde 1461 Trabzon'u 2-1'lik bir skorla yenmişti. Maça bakacak olursak Balıkesirspor için önemli bir maç. Çünkü bu maçı yendikleri takdirde direkt olarak bir üst lige çıkacaklar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi zaten bir üst lige çıkmayı garantiledi. Onun için ben Balıkesirspor bu maçta daha üstün görüyorum. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye'nin maçı salabileceğini ben düşünüyorum. Zaten Balıkesirspor için de söylemiştim. Önemli bir maç. Kendi evinde de çok az gol yiyen bir takım. Zaten kendi evinde şu an oynadığı 17 maçta da sadece bir mağlubiyet yaşadılar. Ben Balıkesirspor'u daha önde görüyorum İstanbul Büyükşehir Belediye maçına karşı. O yüzden benim maç tahminim maç sonu 1.